Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de ufak bir sandık açılımı yapacağız. Niye böyle bir şey yapıyorum diye soracak olursanız içimden geldi, hissettim ve efsane çıkacağını düşünüyorum. Gördüğünüz klan sandığı ve buradaki uçan makine mücadelesinde ben 8 yapıp bıraktım. 3. mağlubiyet bile almadım. Şu kartal bıraktım. Keşke kartal almasaydım. Videoda alırdım. Neyse. Bu sandığı açacağım. 8 galibiyet 210 kart veriyor. Çıkma olasılığı var efsanevi. Bundan dolayı ne bileyim böyle hissettim. Böyle bir sandık açılımı yapmak istiyorum ufak bir şekilde. Taş sandığımız falan da varmış. Onlar çok zaten bir şey, yani çok şey değil. Onun dışında arkadaşlar bugün akşam eğer bir aksilik çıkmazsa umarım canlı yayın açacağım. Sizlerle birlikte turnuvalar vesaire oynamak istiyorum. Bundan dolayı abone olup bildirimleri açarsanız kaçırmamış olursunuz. Aksi takdirde denk gelmez vesaire zor vesaire zor çünkü saati belli değil tam olarak. Abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca videoyu da beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like gelirse dediğim gibi akşam canlı yayın var. Öyle bir plan kurdum. Bilmiyorum, bakacağız. Ondan sonra da birkaç tane maç atarız, takılırız bakalım. Şimdi şu bağışları atayım. Bağış dedim. Yarınki canlı yayına bağış at. <laughs> Şundan bir tane istek isteyelim. Ne isteyelim? Dev biriktiriyordum son dönemde de. Acaba uçan makine mi alsam? Yok lan, çıkar sandıklardan şimdi ya. Dev iste abi, dev candır. Gümüş sandığımdan başladım. Bakalım. Bakalım bakalım. Bu arada facecam'in donma sorununu çözdüm diyeceğim. İnşallah nazar değmez. Bilmiyorum arkadaşlar, bazen bilgisayar kafayı yiyor. Bir yeni bilgisayar almam gerekiyor. Ama money yok. Aha. Oğlum okçum 12 olursa çok sevineceğim arkadaşlar. Okçu biriktiriyorum bu aralar zaten biliyorsunuz. Geçen gün de marketten 10.000 altın verdim. Benim için çok yüksek bir şey. Benim için gerçekten çok yüksek bir şey. Bundan da birkaç tane alacağım. Tabii ki 25.000 vermeyeceğim ama 45.000 kalana kadar alacağım. Ulan bakmadan aldım ha. Tam 45.000 küsür kaldı. Şu ücretsizleri de açalım. Donma falan bir şey yok inşallah. Tamam, iki tane dev. Deve seviniyorum ya. Cidden deve seviniyorum. Taş sandığını açtım. Hadi bir efsane ver. Hadi bir efsane ver. Hadi. Bu aralar cidden efsane vermiyor bana. Geçen bir tane verdi, başka da vermedi. Tamam, bunu geç. Uçan makine niye çıkmıyor ya? En düşük ender kanıtımı ama çıkmıyor. Klan sandığım bu mu? Ben bunda hissediyorum ya. Ya bunda çıkacağını hissediyorum arkadaşlar. Bundan dolayı en son bunu açayım. Bence en son bunu açayım. Evet. 270 aslında bu 270 kartmış. Bu daha fazla. Bunu yok lan, bunu hissediyorum lan diyor. Hadi başla. Çok uzatmıyorum. 1620 altın. 12 kraliyet devi. 19 Tesla. 45 şövalye.
Ender vermedi. Like at basacağım. At at like at. Tamam at like'ı sen uzatma at. Like at basıyorum. Ben bastım at. Ulan bir an ümitlendim ha, yandı söndü. Şerefsiz. Dark Goblin'i veriyorsun ya. Dark Goblin niye veriyorsun? Abi uçan makine hiç vermedi arkadaşlar, fark ettiniz mi onu? En düşük kartım lan. Nerede o? Tipini sevdiğim. Baksana abi şuna. Allah Allah. Yalnız şundan ikisi çok şekil durmuyor mu arkadaşlar? <laughs> Birbirlerine ateş ediyorlar gibi duruyor. Sen kime şekil yapıyorsun lan ona diye birbirlerine vuruyor gibi. Neyse. Şunu da açacağım. Like attım mı? Sövmeyin. Lan güzel altın verdi ha. Bundan 210 kart çıkacaktı değil mi? Puh, ananı avradını vermedi. Ah. Arkadaşlar çok ümitlenmiştim. Ama vermedi. Yapacak bir şey yok. Sarışın sandıkları açtım bugün fark ettiyseniz. Sarışın olacağım ben. Kapak fotoğrafında kendimi sarışın yapacağım. Şu an buna karar verdim. Sarı sandıklar var işte. Klan sandığı, taş sandığı. Bunda neyse aman. Ne verir destansı? Bence top arabası verecek. Allah'ım X yayını kendime sokacağım, X yayını ya. X yayını artık kendime sokacağım. Ağzıma sokacağım X yayını. Lan telefonu kıracağım. Canım telefon. Neyse. X yayını yeter lan. Yeter oğlum, klon gibi oldu. Erkan abinin klonu gibi oldu bu. Yeter lan, yeter lan. Yeter, sus, sesine tükürdüğümün oyununun lan. Zaten efsane vermiyor. Arkadaşlar her sandıktan vermek zorunda mı şu X yayını lan? İstemiyorum. Verme şunu ya. Al lan. Yok lan yükseltmiyorum, vazgeçtim. Niye gereksiz? Bir an gaza geldim de kendimi Allah'tan durdurabilecek kapasiteye sahibim. Yoksa çok kötü şeyler yapacaktım. Biraz daha şuradan şey almak istiyorum. 50 binim kalana kadar. 526 540. Kaderine küs. Bana öyle bakma mega dal kavuk. Alamam. Kendime bir söz verdim ve bunu yapamam. Bu arada arkadaşlar sezon bitmeden 4000 kupa çıkacağım. Bunun size sözünü verebilirim. Bir iki güne halleder. Zaten çok bir şey kalmamış. 100 kupadan bile az var. İstesem çıkarım yani inşallah. Öyle ümit ediyorum. Çıkarım diye düşünüyorum. Büyük mücadele atacağım yine. Bu maç kazanır mıyım sizce? Bir bakın bana. Kazanır mıyım? Yazın yoruma. Kazanma izlemeden kazandım veya kaybettin yazar mısınız? Nasıl yorum attırıyorum ama? Golemle başladık. Bu bir hata. Ama ne yapabilirim? Aslında domuz mu atacaksın?
Ulan iyi savundum ha. Şş. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Yine ananı avradını. Neyse dur o patlasın. Oğlum var ya. Ejderim olsa arkadaşlar size yemin ediyorum var ya. O an elimde ejderim olmuş olsa çok farklı şeyler olabilirdi. Ama yoktu işte. Ama işte yoktu. Çok hasar vermiş bu arada sol kuleme ya. Şöyle bir atak yapacağım arkadaşlar. Havadan çok fazla birimi var diye tahmin ediyorum ben bunun. Oh, çıkartıp masaya vurdu adam. Mecburen attım bunu da. Çok iksir harcadım ya. Çok iksir harcadım. Ama bence bir o kadar da o harcadı. Ama bence iksir olarak aynı zamanda önde. Çok benceli bir cümle okudum. Ama ben bu adamı yakalarım. Niye biliyor musunuz? Zehirim var ve ejderim var. Şimdi ejder, golem arkası ejder yapabilirsem bu adam ağzıma soktu lafı ya. Sus lan köpek dedi resmen bana ya. Oha abi. Aldı lan kuleyi. Oh, sıkıntılı bir destesi var. Kabul etmek gerekirse. Ha, keşke o kuleyi salsaydım ya. Hiç ejderimi atmasaydım diye düşündüm şu an. Dur bakalım. Adam iğrenç oynuyor ama ya. Mesela balona karşı elektro büyücüm var ama gelmiyor. Elektro büyücümü kullanamıyorum mesela balona karşı. İkinciyi de vurmasın. Oha! Oha yani abi. Abi bu adam yakalamamız lazım ya. Vallahi yakalamamız lazım abi. Vurun lan. Vur haydut. Haydut sen bir adamsın. Şöyle direkt 3 taca gitmem gerekiyor diye düşündüm ben bu adama. Niyeyse öyle bir hissiyat kapıldım. Meşu diye kaldım. Vurma artık. Hadi lan, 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 hadi lan. Ejder vur, ejder, ejder, ejder. Ejder vur, ejder, ejder vur, ejder, ejder. Balon. Lan oğlum zehirden. Zehirden. Allah'ım. Ejder dur. Yeminle rekt. Yeminle rekt. Comeback is real. Ağla. Dimas Stark ağla. Dimas Stark. Dimas Stark ağla. Rekt. Rekt. 3 taca gitmiş olmasam bu adam bizi yerdi arkadaşlar. 3 taca gittim ve ben onu yedim.
Rekt. X X Kiroto X X Nation Grassosta. Sana da bol şans brother. Teşekkür ediyorum. Bu kadar centilmen olduğunu bilseydim seni önden yenerdim. Gece cadısıyla başladık. Golemim tamam, iyi, sıralaması iyi. Ya ben niyeyse golemle başlamayı seviyorum. Risk çok riskli. %90'da kaybediyorsunuz. Eğer rakipte hızlı bir deste varsa golemli domuzu vesaire falan bir şey. O tacı direkt kaybediyorsunuz. Aa. Valla şeyi atmadım arkadaşlar. Cehennem ejderinin çarpması olabilir diye. Kötü yaptım sanki ha. Neyse dur bakalım. Yani şu anda birbirimizi test ettik ufaktan. Ben sağa doğru yöneleceğim zaten. Yani atak yönünü bu tarafa çevirmeye çalışacağım şu anda. Umarım madencisi yoktur. Onlar vuracak. Vursun. Önemli değil. Domuzuyla orayı almaya çalışacak birkaç kere deneyerek. Bakalım. Güzel bir combo yapmam lazım ama. Şimdi elindeki kartlar tam olarak bilmediğimiz için şöyle bir zehir atacağım şuraya. Abi şaka mısın ya? Cidden şaka mısın ya? Çok kötü oldu bu. Cehennem kulesi kötü oldu. Şimdi buradan hata gelecek yine bu. Ama bu sefer güzel bir karşılama komitesi kuracağım onun için. Yolla domuzu baba. Şu an domuzunu yollayamadı onu attığım için. Gel önde karşılayayım seni, gel. Haydi sen de vur. Hiç vurdurmayalım lan o domuza. <laughs> Siz adamsınız be. Güzel, güzel. Huu. Dur dur, iyiyiz. De cehennem kulesini nasıl yapacağız abi? Haydutu veya elektro büyücüsünü güzel kullanmam gerekiyor ama şöyle bir zehir atacağım şuraya. Bombacı da ölsün diye. Vursun o. Vur lan elektro, vur vur. Evet şu an yakaladım. Şu an yakaladım. Ağlama yakaladım. Ağlama yakaladım. Ağlama yakaladım. Ana o tarafta ne kadar vurmuş. Ben oraya hiç bakmadım abi. Vurdurmayabilir miyiz diyeceğim. Vurdu be. Tüh. Çok iksir harcadım abi oraya. Lan arkadaşlar yemin ediyorum oraya hiç bakmadım lan. Hiç bakmadım abi. Baksam o kadar vurdurtmazdım ben oraya ya. Bu taraftan gelecek domuzla. Savunabilir miyiz diyorsunuz. Savunayım mı yoksa direkt atağa mı kalkayım?
Şu anda sanki bir tık öne geçtik gibime geliyor. Dur bakalım. 3 taş deneyeceğim zaten ben bu adama. Ama o muhtemelen benim bu tarafıma gelecek. Vurma be! Arkadaşlar Alman sol kuleyi 3 taç almıştık biliyor musunuz? Ya riskli bir hamle yaptım farkındayım ama başka çarem yoktu. Dediğim gibi ben sola çok odaklandım atak yönünden. Sağ taraf 60'a kadar düşürtmüş. Ben bir tane domuz o kadar hasar veremez diye düşünüyordum. Yanında bir şey mi attı, çarpma falan mı kullandı bilmiyorum. Tek başına domuz kulemi 60'a kadar indirdi. Görmedim orayı dediğim gibi. Tamamen oraya fokus olmuştum. Olsun, önemli değil ya. Yine de güzel maçtı bence. Az daha alıyorduk zaten. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazlası için like atmayı unutmayın. Dediğim gibi akşamki canlı yayına umarım olursa. Bekliyorum hepinizi. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda ve bölümlerimizde görüşünceye kadar. Hoşçakalın. Bay bay.